Herkese selamun aleyküm, ben Yahya Duman. Bugün sizinle beraber The Baby in Yellow'daki iksirleri deniyoruz. Çok heyecanlıyım. Akşam iksirlerin birbirine özel güçleri oluyor. Yani örneğin lanetleme falan filan. Onları deneyeceğiz yani. Yanımda bir muhabbet kuşu, bir Suriye hamster var. Bunların kafesleri de yan yana. Hadi başlayalım. Bana ne? Lan, lan burada kalmadım ki ben. Dur. Seçimi. Heh, tamam. Arkadaşlar. Lan çekiyor mu? Heh. Arkadaşlar şey yaptım. Şimdi başlangıçtan uzatmayalım. Ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu iksirler tamam. Yeşille mordan başlayalım. Yeşil ile mor. Açık mavi çıktı. Arkadaşlar açık mavi çıktı. Yani koyu mavi diyecektim. Mor gibi, mor ve mavi gibi bir renk. Arkadaşlar değişik. Kazandı olur. Bu ne ya? Nokta var. Deneyelim. <laughs> Necmi bebek küçüldü arkadaşlar. Necmi bebek gibi küçüldü. Küçücük oldu. İksir at. Atamadım ya. Tüh be. Dur. Morla yeşil tamam. Maviyle yeşil. Desek. Ortaya bir renk çıkan rengi bakalım. Yeşil. Yeşil renk çıktı arkadaşlar. Yeşil renk çıktı. Ne oluyor? Heh, geliyor. Lan küçüldü ya. <laughs> Radyasyon sem. La, la, ne, Necmi bebek? Muhittin diyecektim. Muhittin ya. Muhittin. O. Muhittin? Muhittin iyi misin? Muhittin. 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 Seni psikoloğa mı götürsek? Muhittin delirdi arkadaşlar. Muhittin. Hangi, neyle neyi karıştırmıştık? Yeşille maviyi. Morla kırmızıyı karıştırsak. Morla kırmızıyı karıştıralım. Şey rengi çıkmadı mı? Söylemesem daha iyi olacak.
Evet arkadaşlar. Muhittin'e bunu deneteceğiz bakalım. Bir şey ışınlandı. Lan bu ne? Neyse ben bunu dolduracağım. Aa, baş dönme sembolü. Ye yine Muhittin'in intikamı. Ben, benim başım dönüyor. Muhittin uçak galiba ben. Muhittin, Muhittin, Muhittin. La, az önce ne yaşadım lan ben? Arkadaşlar Muhittin'in etkisi bana geçti yani. İnanamayacaksınız. İnanamayacaksınız ya. Hmm. Neredesin? Ee, maviyle kırmızı var bir de, o da komik. Dur. Maviyle kırmızı. Turkuaz geliyor. Turkuaz çok komik. Arkadaşlar turkuaz var ya, bayağı komik oluyor. Bu video eğlenme videosu arkadaşlar. Muhittin'le eğleniyoruz. Aa, gelmedi mi? Heh. Turkuaz. <laughs> Muhittin'e bak Muhittin. Dana Muhittin. Dana Muhittin'i çekiyoruz arkadaşlar. Dana Muhittin. Dana Muhittin'i atınca deprem oluyor. Arkadaşlar atınca deprem oluyor. Ee, yeşille mor denedik. Mavi denemiş miydik? Yok, denemiştik denemiştik. Değil mi? Renge bakacağım. Denedik ya. Öf, denediydik. Heh, kapat. Renk geçti. Bunu da indir. Ee, morla kırmızı oldu. Morla yeşil oldu. Kırmızıyı denemiştik. Yeşili de denedik. Arkadaşlar denemediğimiz iksir kalmadı. Bir de şunu mu denesek? Morla mavi deneyelim. Aa, sarı. Hayır. Sarı geliyor ama olamaz ki. Arkadaşlar Muhittin'i lanetleyecek iksir bu da. Bu iksir Muhittin'i lanetliyor arkadaşlar. Bunu, bu iksiri bebeğinize denettirmeyiniz. İtiraf ederiz. La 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 oyun bastı. Da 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 da. Bebeğe son iksiri yedir.
Arkadaşlar bu da bu iksir Muhittin. Siz bunu bebeğinize içirmeyin arkadaşlar. Muhittin bak böyle katilliyor. Dur bir saniye. Arkadaşlar birinci geceye geliyorum. Bir şey yapacağım. on iki tane hayalet ruh özgür bıraktım. Hayalet ruh kedi. İşte onları özgür bırakınca da bu geliyor. Böyle burayı açıyorsun. Burayı açılınca bu çıkıyor. Sonra bunlar geliyor. Zaten bunu denettirmiştik bir tane videomuzda. Kahverengi iksir yerine. Yalnız benim aklıma bir şey geldi. Onu denettireceğim. Not, he. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız iksirler belli. Küçültme. Mavi. Aa, tüh be. Dur dur. Bir saniye. Bunu al. Bunu kır. Bunu al, bunu kır. Dur, bu düşecek şimdi. Da düşsene. Muhittin. Heh. Bir. Da, yanlış aldım. Heh. Hızlı olmam gerek. Üçü ve o kaç. <laughs> Çok komik oldu arkadaşlar. Muhittin Muhittin çok komik oldu arkadaşlar. Muhittin osurarak uçtu. Görüyor musunuz Muhittin'i? Çok havalı. El, el, el. Dur dur. Bir şey yapacağım. Basketbol. Basketbol topunu al. Ah be, düşmüştür. Muhittin'e yine üç uçma iksiri vereceğim. Lan düştü. Kırıldı ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Muhittin'e. Atıyoruz topu. Dur, yukarıya at. Basketbol Muhittin'e. Ah lan, top gitti ya. Ya, ya bir Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Muhittin'i atacağız şimdi. Muhittin basketi. <laughs> Çok iyi lan. Muhittin basketi. Muhittin'i çekiyoruz. Muhittin çekildi. Muhittin öldü. Aa, basketbol potası var ya, basketbol topuyla. Bu ne ya? Muhittin'i deniyor. Muhittin basketbol topu olur arkadaşlar. Yeni bu basketbol topumuz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yeni basketbol topumuz hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, buradan da biraz eğlenelim. Burayı açınca burada jumpscare efekti geliyordu böyle fıs diye. Evet, burası da güncellendi. Burada Muhittin'in bebe oyuncağı var, bebe. Aha, bundan da mı sayıyor? Ee, odayı temiz tutuyor herhalde. Bu ne lan? Lan bu ne? Aa, dur anladım ben bunu. Araba nerede? Araba alalım. Şuradan. Araba nerede araba? Araba çıkartacağım. Evet arkadaşlar. Açıyor. <laughs> Çok iyi lan. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atıp abone olun. Muhittin nerede? Muhittin'e bak, Muhittin. Bebe. Bebe Muhittin. Hı. Bye bye. Like atıp abone olun. Dur bir saniye, bir şey daha göstereceğim. Ya başlarım kediliğine de. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.